Evet, şu bıçağı şurada yıkayayım, sonra her şey hazır.
Olamaz. Neredeyim ben? <laughs> O, kımıldayamıyorum.
Sakin ol fakir. Birazdan seni mideme indireceğim. Bak senin için çorba yaptım.
Ne çorbası, ne diyorsun sen? Çık Hüsamettin'in içinden.
Kes sesini. Şurada fakir çorbası yapıyoruz.
Ne fakir çorbası mı?
Evet, hemen malzemeleri söylüyorum. E, fare kulağı, evet kurbağa bacağı, e, solucan kuyruğu. İşte bunlar harika lezzet katacak.
Ne diyorsun lan sen, kafayı mı yedin? Kımıldayamıyorum, kımıldayamıyorum. Aa!
Kımıldayamazsın tabii, büyünün etkisi altındasın.
Hayır arkadaşlar, büyünün bozulması lazım. Çabuk herkes videoyu beğenebildiği kadar beğensin. Abone olmayanlar da abone olsun. Çabuk yoruma adınızı yazın. Büyüyü bozmamız lazım, yiyecek beni. Hayır, çözülemiyorum. Olamaz.
Kımıldama, kımıldama, uçup ufak bir parça alacağım, kımıldama.
Ne parçası lan? İmdat! Hadi arkadaşlar acele edin çabuk. Evet, çözülüyor hissediyorum. Hadi, hala beğenmeyenler var. Hadi başaracağız. Hop. Ha, tamamdır. Oldu işte, çözüldüm.
Olamaz, kaçma.
Çok bulursun sen. Hemen buradan gitmeliyim bir an önce. Olamaz. Gördünüz değil mi? Benim çorbamı yapıyordu. Fakir çorbası diyor. Kafayı yemiş bu. <laughs> Olamaz. Oğlum istiyorum. Hüsamettin istiyorum. Efekan, Efekan. Ha? Efekan, Alperen. Niye kımıldamıyorsunuz? Hayır. Ne oluyor lan? Çoğaldı bunlar.
Benden kaçamazsın. Seni yakalayacağım ve çorbanı yapacağım.
Hala çorba diyor bu. Uzak dur benden. <laughs> İmdat, yardım edin, olamaz. Herkes nerede? Şehir niye boş gözüküyor? Ne oluyor burada? Olamaz. Kerem komiser. Sen misin Kerem komiser? Doğruyu söyle. Fakir ne yapıyorsun? Her yerde seni arıyorduk. Doğruyu söyle, sen misin? Yoksa büyücü müsün? Söyle çabuk. Hüsamettin misin? Ne diyorsun fakir? Kafayı mı yedin? Asıl sen neredesin? Neler oluyor? Hüsamettin yani büyücü onun içine girmiş. Beni masaya yatırdı. Fakir çorbası yazıyordu. Arkadaşlarımız olmasa şimdi bir çorba olmuştum Kerem komiser. Hayır, hepimiz dikkat etmeliyiz. Yürü fakir. Diğerleri de tehlikede, hepsini kurtarmamız lazım. Doğru söylüyorsun, aileme zarar verebilir. Hadi gidelim. Evet, bana bırakılan notta babamın burada olduğu söyleniyor. Evet, bu binada. Merak etme babacığım, kurtaracağım seni. Arkadaşlar, babam kayıptı. Öyle sanıyorum ki büyücü onu kaçırdı. Yani Hüsamettin, yani Hüsamettin içine girmiş büyücü. Onu kurtarmalıyız. Bir not aldım. Notta babamın burada olduğu yazıyordu. Ne diyorsunuz, babam burada olabilir mi? Belki de çoktan kurtulmuştur. Neyse boş verin. Onu kurtarmam lazım. Hadi girelim bakalım. Umarım tuzağa düşmem. Evet, notu size de göstereyim. Bakın Baban yeşil binada diyor. Yeşil bina benim bildiğim sadece burası var. Sizin bildiğiniz başka yeşil bina var mı burada? Burası kocaman gökdelen yani. Burası değildir herhalde. Hazır mısınız? Gidiyorum. Ne olursunuz tuzağa düşmeyeyim. Merhaba. Babacığım orada mısın? Babacığım.
Bir dakika, seninle birazdan ilgileneceğim.
Ne oluyor lan? Ne yapıyor bu?
Bekle diyorum, bekle.
Yok ben beklemeyeyim, tuzağa düştük galiba. Ben en iyisi gideyim. Hayır, kapı kilitlenmiş.
Buradan artık çıkamazsın, bekle diyorum.
Tamam tamam bekliyorum. Hayır, ne yapacağım ben şimdi, kaldım burada.
Masanın üstünde tuz var, bana tuzu uzatır mısın?
Tuz mu? Neredeymiş? İşte şurada. Olamaz. Tamamdır, uzatıyorum. Alayım şunu şöyle. Al bakayım, tuz da burada. Karabiber de anneciğim.
Sakin ol ya, şunu ben bir mideme indireyim, sonra seninle ilgileneceğim, tamam mı? Ver şu tuzunu bana.
Tamamdır, veriyorum. Buyur bakalım. Tamam.
Şimdi geri çık hadi.
Tamam tamam, sakin ol, çıkıyorum. Kımıldamıyorum bak, geri çıktım.
Hmm, aferin. Şunu ben bir mideme indirip geliyorum, dur bakalım. Evet, şunu biraz şöyle tuzlayayım, hop tamamdır, oh mis gibi olur şimdi bu.
Evladım beni yemeyi düşünmüyorsun değil mi?
Ulan seni yiyecek olsam niye yemek masasına yatırayım, deli seni. <laughs> Hadi bakalım, şunu şöyle bir ısırık alalım hadi.
Ne yapıyor lan o? Hayır dur. Anneciğim o ne lan öyle? <laughs> Kusacağım şimdi. <laughs> Ne yapıyor? Nasıl kaçacağım ben buradan? Olamaz, bakamayacağım bakamayacağım.
Tamam tamam, bakabilirsin, bitti işim. Oy. Biraz eti yaşlıydı ama olsun.
Ay ne yaptın lan yaşlı amcaya, bu ne böyle? <laughs> Olamaz. Buradan hemen çıkmam lazım. Tuzağa düştüm, her tarafı kilitlemiş.
Sakin ol, şimdi bana doğru yaklaş bakalım.
Yok ben almayayım. Ben burada iyiyim.
Yaklaş diyorum sana. Bir daha söylemeyeceğim.
Anneciğim çık lan Hüsamettin içinden, çık diyorum.
Tamam, seni de mideme indireyim çıkacağım.
Hayır hayır indirme. Olamaz. Pencere. Tamamdır, pencereden kaçabilirim. İşte bu açıldı. Hemen kaçayım buradan. Anneciğim olamaz. <laughs> Resmen yedi midesine indirdi onu. İmdat, yardım edin imdat.
Sonsuza kadar kaçamazsınız. Hepinizi yakalayacağım. <laughs>
Büyücü işte buradayım. Hadi çık karşıma. Teslim oluyorum sana. Gel beni mi yiyeceksin? Ne yapıyorsan yap hadi. Ama herkesten uzak dur. Kendimi feda ediyorum. Hadi lan çık karşıma, sana diyorum. Korkak herif. Gel hadi, fakir çorbası yapmana izin vereceğim. Hadi çorba yap. Hadi lan hadi, kime diyorum, gel ulan buraya.
Korktu tabi. Buraya gelecek hali yoktu. Zaten gelseydi de iki tokatlı kişi vardı arkadaşlar. Onu var ya yere sererdim. Büyücü falan dinlemezdim. Alırdım ayağımın altına. Böyle çiğnerdim. Üstünde tepinirdim yani. Bunu bildiği için de gelemedi. Ama elbet onu bulurum. Hüsamettin de içinden çıkarırım. Öyle değil mi? Yapacağız bunu. Anneciğim olamaz. Uy, sen de nereden çıktın?
Arkamdan atıp tutuyordun. Duydum seni.
Şey büyücü abi yanlış anladın. Ben senden bahsetmiyordum. Bir tane büyücü vardı bizim mahallede de ondan bahsediyordum.
Yalan söylüyorsun. Karnım da yine acıkmaya başlamıştı. Şimdi yedim seni fakir. Çorba da yapmayacağım. Yalamadan yutacağım seni.
Yok yok iyice kafayı yemiş bu. Ama bilmediğim bir şey var. Tuzağımıza düştün. Efekan şimdi.
Ne Efekan'ı lan, ne oluyor, ne oluyor?
Tuzağa düştün sersem, çık Hüsamettin abinin içinden. Tuzağımıza düştün, al bakalım al bakalım işte bu. İşte böyle al bakalım, çık Hüsamettin'in içinden, çık diyorum sana.
Hayır, hayır, aa, olamaz. Aa, uzak durun benden. Aa, tuzağa düştüm. <laughs> Göstereceğim bunun hesabını size. Hayır.
İşe yarıyor, işe yarıyor işte böyle. Hadi Efekan hadi.
Heh, olamaz. Mermi bitti. Oldu mu? Büyücü gitti mi?
Hayır. Aa.
Babacığım. Hayır.
Hüsamettin işte konuşuyor.
İşe yarıyor ama daha fazla enerji kalmadı Tesla'da.
İzin vermeyeceğim Hüsamettin.
Bedenimi geri alacağım.
Alamayacaksın.
Belki bir dayak onu kendine getirir. Gel bakalım buraya büyücü. Hüsamettin abinin içinden çıkıyorsun, tamam mı? Vaa, al bakalım işte bu.
Aa, olamaz.
Çekil fakir dede, olamaz, bayağı da hızlıymış.
Göstereceğim size gününüzü. Hayır.
Al bakayım bu, tamamdır.
Aa.
Ben senden daha güçlüyüm ve daha kaslıyım. Hadi lan işte bu, tamam. Şimdi mahvettim oğlum seni, tamamdır. Olamaz. Neredeyim ben? Neler oluyor? İçimden çıktı mı?
Oh, hayır. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Bana bir söz vermiştin Hüsamettin. Kerem komiser için bana bir söz vermiştin.
Ailemi yemeye çalıştığın için bu söz artık geçerli değil.
Göreceksiniz, hepinizi yiyeceğim.
Defol git büyücü.
Ha, Efekan, Efekan başardık mı?
Evet fakir dede, başardık.
Bu harika. Olamaz Hüsamettin. Oğlum iyi misin?
Aa, iyiyim babacığım. Ah, sadece biraz yorgun hissediyorum kendimi ve midem bulanıyor.
Midenin bulanması çok normal çünkü Arda'nın dediğine göre büyücü yaşlı bir amcayı midesine indirmiş.
Ne? Olamaz.
Tamam tamam sakin ol, hepsi geçti tamam mı? Kurtardık seni. Umarım bu bir son olur ve büyücü bir daha peşimize düşmez.
Artık daha dikkatli olmalıyız babacığım. Büyücü ilk fırsatta bize Şehrimize saldıracaktır. Güvenlikleri iki katına çıkaralım.
Haklısın. Efekan, Alperen'e de haber ver. Artık şehrin güvenliğini siz sağlayacaksınız, tamam mı? Her tarafa korumalar yerleştirin. Ve bir şey olduğunda hemen oraya git. Kim varsa patakla, tamam mı? Tüm kötüleri döveceksin.
Merak
Yardım edin, olamaz, imdat, yardım edin.
<laughs> Benden kaçamazsın. Artık seni Efekan bile kurtaramaz.
Olamaz. Esra neredesin? Hayır olamaz. Esra neredesin diyorum. Ha, o ses de ne? Bu Esra'nın sesi. Bu taraftan geliyor. Esra buradayım. Koş çabuk buraya koş. Buraya doğru koş. Hayır.
<laughs> İşte bu kadar. Her şey istediğim gibi oldu.
Hayır. Olamaz. Esra. Esra iyi misin? Hayır. Gözlerini aç lütfen. Ne yaptın sen? Bunun hesabını vereceksin, tamam mı?
<laughs> Hiçbir şeyin hesabını vermeyeceğim Efekan. Beni bir daha asla bulamayacaksın, asla.
Göreceksin. Seni bulacağım, canını da okuyacağım, göreceksin. Lütfen. Kimse yok mu? Ambulans arayın. Olamaz Esra. Aç gözlerini lütfen. Hayır olamaz olamaz. Arkadaşlar o kekoyu bulacağım. Ama önce Esra'nın iyileşmesi gerekiyor. Bu yüzden her like Esra'ya bir geçmiş olsun olacak. Bunu yorumlara da yazabilirsiniz. Esra'nın iyileşmesi için desteğimize ihtiyacı var. Hadi onun yanında olduğumuzu gösterelim. Abone olmayanlar da hemen abone olsun. O kekoyu da beraber bulacağız. Evet, bir arabayı bulmak istiyorsan bakacağın yer tabii ki de garajdır arkadaşlar. Şehirdeki bütün garajlı evleri arayacağız. Hadi bakalım. İşte birincisi burası. O keko benden kaçamayacak. Yaptıklarının cezasını ödeteceğim ona. Evet bakalım. Hemen şurayı açalım. Evde kimse yok gibi. Garaja dışarıdan giriş yok. Biz de içeriden gireriz. Bakalım. Evet, ev tamamıyla boş. Çok dikkatli olmalıyım. Eğer burası yanlış evse beni hırsız sanabilirler. Böylelikle hapse girebilirim. Bu yüzden çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle girelim. Evet, odalar açık ama hiç kimse yok. Garaj tam şu tarafta olmalı. Bir dakika. Garajın girişi burası mı? E, hayır. Burası lavabo. Bu da demek oluyor ki garaja gizli bir geçit var. Tam bu duvarın arkası garaj. Evet dinliyorum bakayım. Evet tam buranın arkası garaj. Evin planı da bu şekilde. Geriye kalan gizli geçidi bulmak kaldı. Acaba giriş buzdolabının altından mı? Belki de fırının içindendir. Bu gizli geçit her neredeyse bulacağız arkadaşlar. Bakıyorum. Evet burada bir şey yok. Fırının orada da bir şey yok. Bakalım. Evet hayır bir şey yok. He? Boşluk olan yer sadece burası var. Dev bir kolon. Yanında da duvar. Evet bakayım. Evet tam da burası. Yaşasın arkadaşlar, bulduk. Ama burası, burası tamamıyla bomboş. İnanamıyorum, ne oluyor? Şurayı bir açayım da. Araba yok. Ama aşağıya giden bir tünel var.
Tahminimce arabayı başka bir yere sakladı. Kendisi de bu aşağıdaki tünelde benden saklanıyor. Onu bulamayacağımı sanıyor. Ama fena halde yanılıyor arkadaşlar. Hadi bakalım iniyoruz ve onun canını okuyacağız. Ha, olamaz. Bunlar onların arkadaşları. Al bakayım Keko nerede lan? Söyleyin çabuk, al bakayım şunu da. Oo, olamaz, şuna bakar mısınız? Üçe tek saldırıyorlar. Ama benimle başa çıkamayacaklar. Al bakayım şunu da, gel buraya. Hiçbirinizden korkmuyorum. Bu Esra için, tamam mı? Al bakayım. Hop, şunu da al. Bu da Esra için. Göreceksiniz. O Keko arkadaşınıza selam söyleyin. Onu bulduğum yerde mahvedeceğim, tamam mı? Al bakayım şunu da. Bu birincisi gitti. Hop şöyle tamam, gel bakayım buraya. İkincisi de gitti. Şimdi sonuncu da al bakayım. Heh, heh, tamamdır. Buradan hemen çıkmam lazım bir an önce. Heh, polis geliyor. Kavga seslerini duymuş olmalılar. Hemen buradan uzaklaşmalıyız arkadaşlar. Oo, hemen şu taraftan gidelim.
Of, nerede bu Efekan arkadaşlar? Sabahtan beri Efekan'ı arıyorum ama hiçbir yerde yok. Başına bir şey gelmesinden korkuyorum. Biliyorsunuz ki Arda işi bıraktı. Efekan da çalışmak zorunda. Ama ortalıklarda da gözükmüyor. Onu bir an önce bulmalıyız. Evet. Ha? Ne oluyor lan orada? Bu Kerem komiser değil mi? Allah Allah, ne olmuş bu eve? Bir sıkıntı var herhalde arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bir ihbar falan gelmiş olmalı. Kerem komiser. Kerem komiser iyi misin? Neler oluyor burada?
Hiç iyi değilim fakir. Bu evden bir takım kavga sesleri gelmiş. Biz de bakmaya geldik. Bir baktık ki aşağıda üç tane dövülmüş çocuk bulduk.
Ne? Olamaz. Durumları iyi mi?
Evet iyi ama biri onları çok fena hırpalamış.
Allah Allah, bu kim olabilir acaba?
Şüphelendiğin biri var mı Kerem komiser? Evet var. O da Efekan.
Ne? Efekan mı? Kerem komiser, Efekan yapmış olamaz. E, tamam ben de Efekan'ı arıyorum ama öyle bir şey yaptığını düşünmüyorum.
Bu sabah Efekan bana geldi. Bir trafik kazasına karışmış. Sanırsam arkadaşına bir araba çarpmış. Efekan da şehirdeki tüm garajlı evlerin listesini istedi benden. Ben de kuryecilik yapıyor diye vereyim dedim ve verdim. Ama iş başkaymış. Arkadaşına çarpan şoförü arıyor anladığım kadarıyla. Onu hemen bulmalısın fakir. Yoksa Efekan hapse girecek.
Hayır,
Buna izin veremem. Efekan hapse giremez. Onu bulacağım Kerem komiser, hiç merak etme, tamam mı? Elini çabuk tut. Yerinde olsam diğer garajlı evlere bakmaya giderim. Hadi fakir.
Tamamdır. Hemen işe koyuluyorum ve gidiyorum. Olamaz arkadaşlar. Efekan'ı hemen bulmalıyız. Yoksa kendini hapse attıracak. Of Efekan of, bir bu eksikti yani, inanamıyorum sana.
Olamaz. Hangi deliğe girdin Keko? Hangi deliğe girdiysen çıkaracağım seni, tamam mı? He? Burası da ne? Bahçeli bir ev. Burayı garaj olarak kullanabilir. Ama arabayı buraya koyamaz. Çünkü çok açıkta. Hemen görülür. Bu da tahmin edilemez anlamına geliyor. Yani belki kendisi burada saklanıyor ve arabayı başka yöne yolladı.
Evet arkadaşlar, kesinlikle böyle. Şimdi içeriye bakacağız. Evet bakalım, kapıdan girmeyeyim, ne olur ne olmaz. Tekrardan hırsız muamelesi görmek istemiyorum. Hemen şu pencereyi açayım şöyle. Hop, tamamdır. Ev tamamıyla boş gözüküyor. Şuna bakın, hiç kimse yok. Şüphelerimi daha da arttırdı. Günün bu saatinde evde nasıl kimse olmaz? Hem şöyle bir bakayım. He? Böyle tuvalet mi olur ya? Şuraya bakar mısınız? Açıkta. Hiçbir şekilde örtmemişler. Burada kesinlikle ters giden bir şeyler var arkadaşlar. Evet ve ben bunu bulmakta kararlıyım. Hadi bakalım bulacağız. Neler oluyorsa bulacağız burada, tamam mı? Hemen şöyle gidelim. Ha, olamaz, tuzak. Hemen kaçmalıyım buradan. Hop, olamaz. Son anda yırttım. Keko her yere tuzaklar döşemiş. İlk yerde üç arkadaşı bana saldırdı. Şimdi de bir T N T patladı. Sandığımdan daha zeki. Ama ne yaparsa yapsın benden kurtulamayacak. Sadece zaman kazanıyor arkadaşlar. Sonuna kadar kovalayacağım ve onu bulacağım. Olamaz Efekan, neredesin neredesin, nereye kayboldun ya, inanamıyorum. Ha? Evet, bir evde burası. Ama pencere açık. Belki de Efekan içeridedir arkadaşlar. E, kimse görmesin diye kapıdan girmemiş. Hadi bakalım hemen giriyoruz. Ha? Ne olmuş burada? Efekan, Efekan burada mısın? Bunlar kızıltaş. Bakayım. Bir de basınç plakası. Buraya bir tuzak hazırlanmış arkadaşlar, evet. Duvarlar falan da kırılmış, şuna bakar mısınız? Anladığım kadarıyla bir T N T tuzağı. Hayır. Çarpan çocuk Efekan'ın peşinde olduğunu biliyor. Ve gittiği her yerde ona tuzak kuruyor. Bir bu eksikti. Efekan hemen durmalısın bir an önce, yoksa başını belaya sokacaksın. Onu hemen durdurmalıyız arkadaşlar. Yoksa ben Arda'ya ne derim, çabuk hemen. Of of, nerede bu, nerede? He? O da ne? Bir garaj daha ve ayrıca kamera ile izleniyor. Çok dikkatli olmalıyım. Çaktırmamalıyım. Kamera öbür tarafa döndüğü an içeriye gideceğiz, tamam mı? Hadi bakalım, işte tam zamanı. Hop şöyle içeriye girelim, tamamdır. Umarım kameraya yakalanmamışızdır. Hemen şöyle giriyorum. Bakayım. Heh, işte araba burada. Bu Esra'ya çarpan araba. Olamaz. O Keko da burada bir yerde olmalı arkadaşlar. Hadi bakalım. Çok sessiz olmalıyız ve sakince hareket etmeliyiz. Hadi bakalım hemen şöyle yüksek kata bakalım. Hop. Heh. Burası boş.
Ya oğlum ne diyorsun sen ya?
O ses de ne?
Gittim arkadan bir çarptım, sonra da kaçtım gittim.
Ses bu taraftan geliyor. Evet.
Efekan da mal gibi kaldı orada öyle.
Şuna bakar mısınız? Orada telefonla konuşuyor.
Var ya, kaçarken Efekan bana mal gibi bakıyordu. <laughs> Şimdi her yerde beni arıyor. Ama bir sürü eve tuzak düzenledim. Çoktan birine yakalanıp rahmetli olmuştur kendisi. <laughs> Sersem beni yenebileceğini sanıyordu. Ama fena halde yanıldı.
Demek öyle. Sen şimdi görürsün bakalım. Hey oradaki.
He? Olamaz. Bu imkansız. Beni nasıl buldun?
Seni bulacağımı söylemiştim.
Peki üç arkadaşım seni bir güzel döveceklerdi.
E şey hastanelik oldular.
Ne? E, beceriksizler. Peki ya T N T? E, T N T patlatması lazımdı seni.
E, sadece evi patlattı.
Aa, olamaz olamaz. Kameranın beni uyarması gerekiyordu.
Kamera görmeden hemen içeri girdim.
O zaman seni kendim hallederim.
Hadi gel bakalım, hop al bakalım sersem, hop şunu da al. Şimdi sorarım sana gününü. O, o biraz sert duruyor ama önemli değil. Bu Esra içindi, tamam mı? Ve bana kurduğun tuzaklar için al bakayım şunu da. Göreceksin sen, hop işte böyle, tamamdır, mahvettim seni oğlum, al bakayım şunu.
Of yok yok, her yere baktım yok arkadaşlar.
İmdat, yardım edin.
Ha? O ses de ne?
Hayır, bu Efekan. Sonunda bulmuş olmalı. Hemen girmeliyim. Efekan, Efekan dur oğlum. Efekan sana diyorum lütfen torunum dur artık. Hayır olamaz, hemen yetişmeliyim. Efekan sakin ol.
Sen karışma fakirlere.
Lütfen yardım edin.
Efekan dur. Sinirlenmeni anlıyorum. Ama bu böyle çözülmez. Onu polise teslim etmeliyiz.
O Esra'ya çarptı, zarar verdi ve kaçtı.
Biliyorum ve cezasını da çekecek. Sen bu değilsin Efekan, hadi kendine gel.
Bunu onun yanına bırakmayacağım fakirlere.
Bırakmadın zaten. Ama senin burada değil Esra'nın yanında olman lazım. Hastaneye gitmen lazım. Üzerine düşeni yaptın Efekan. Artık gerisini polise bırakmalısın.
Of, galiba doğru söylüyorsun. Biraz fazla ileri gittim. Çünkü çok sinirlenmiştim.
Evet, seni anlıyorum torunum. Merak etme, bunu da atlatacağız.
Ay, yardım edin.
Sen de sus artık. Şimdi hemen Kerem komiseri arıyorum, hiç merak etme. Ve beraber hastaneye gideceğiz. Bu da hapse girecek. Arkadaşlar son anda yetiştim. Yoksa Efekan uzun bir süre hapse girebilirdi. Onun yanında olduğunuz için, ona destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.